Takipçileri, yine bomba bir kuponla daha karşınızdayız. Bugün sizler için 8.5 üst korner kuponu hazırladık arkadaşlar. Yine yoğun analizler yaptık, yoğun takipte bulunduk. Çok araştırdık. Çok maç var bugün ama bu maçlarda 8.5 korner üst bekliyoruz arkadaşlar. İlk maçımız Ankaragücü Fatih Karagümrük maçı. Bu maçta 8.5 üst korner seçeneği değerlendik çünkü kanatlardan oynamak isteyen iki takım. Gol bulmak isteyen iki takım. Bunu da biz kornerlere yansıtacağını düşündük ve 1.40 oranıyla bunu bültenimize aldık. İkinci maçımız Espanyol Osasuna. Arkadaşlar, bu maçın özel bir sebebi yok. Tamamen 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 İspanya Ligi'nin kanat organizasyonları bol bir lig olmasıyla alakalı. 1.51 oran var. Bu maçta biz yine Espanyol Osasuna maçında 1.51'den 8.5 üst korneri seçtik. Üçüncü maç Cremonese Lecce maçı. Cremonese çok enteresan bir takım arkadaşlar. Napoli ve Roma gibi iki takımı düşme potasında olmasına rağmen kupanın dışına ittiler. Ligde çok kötüler. Lecce'de çok hücum edebilen bir takım değil. Mecburi olarak yine köşe vuruşları, kanat organizasyonları görebiliriz bu maçta. Dolayısıyla 1.44 oranıyla zaten İddia Risk Merkezi de bir oranı son derece düşürdü. 1.44'e kadar indi oran. Dolayısıyla bu maçta biz 8.5 üst korner aldık. Bir diğer maçımız Brentford Southampton maçı. Southampton çok kötü durumda. Küme düşme potasında bu maçı almak için transferler yaptılar. Ben ekstra efor sarf edeceklerini, hücum oynayacaklarını düşünüyorum. Brentford'un durumu son derece iyi. Her maçta hemen hemen golleri bulabilen bir takım. Ve biz bu maçta da yine 8.5 korner seçeneğini aldık. Bir diğer maçımız Elche Villarreal. İki takımı da çok anlatmaya gerek yok. Bu maçı yine İspanya Ligi'nin genel şartları itibariyle bültene aldık arkadaşlar. 1.49 oran. Villarreal hücum takımı biliyorsunuz. Elche yine düşmemek için çaba sarf eden bir takım. Kendi evinde biz bu maçta 8.5 korner seçeneğini aldık. Son iki maçımız var. Sassuolo Atalanta maçı enteresan bir maç olabilir. Atalanta son zamanlarda skor üretmekte zorlanıyor. Bu maçta deplasmanda 1.17'lik oran verilmiş. Açıkçası bize çok cazip gelmedi. Ben Sassuolo'nun yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ortada bir maç bence. Korner olarak da yaklaşık yine 8.5 üst seçeneğini aldık. Son maçımız Rennes Lille maçı. İki formda takım. İki gol bulabilen takım. Hücum yetenekleri fazla olan iki takım arkadaşlar. Her ne kadar son maçta alt olsa da ben Rennes'in kendi evinde Lille'e yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ama Lille de bu maçı almak için ekstra efor sarf edecektir. 8.5 üst korner. 1.54 oran bize cazip geldi arkadaşlar. Bültenden seçtiğimiz korner kuponu maçları bunlar. Birazdan günün sürpriz kuponu, evet, günün sürpriz kuponu sizlerle olacak.
Takip edin. Baco Betting sayfasını, videolarımızı izleyin arkadaşlar. Bunlar sizlere kazanç olarak geri dönecektir. Büyümeye çalışıyoruz. Bizi büyütecek sizlersiniz arkadaşlar. Maçlarımızı takip edin. Çok uğraşıyoruz, çok çalışıyoruz. Risk merkezimiz 24 saat teyakkuz halinde. Her maç inceleme sık dokunuyor. Asla sizleri yanıltmak istemiyoruz. Tabii ki hiçbir şeyin garantisi yok. Ama bizler de kazanmaya, kazandırmaya çalışıyoruz. Ekibimiz çok güçlü. Birkaç transferimiz olacak. Ekibe arkadaşlar dahil edeceğiz. Sizlerden de yine bize öneride bulunmak isteyenler olursa beğen butonuna tıklayıp alta yorum olarak yazın. İletişim bilgilerinizi sizlere ulaşalım arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Takipte kalın. Hoşça kalın.